Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatmanur. Bugün sizinle birlikte biliyorsunuz saçlarıma çok <laughs> fazla şey yapmayı seviyorum. İşte ombresini evde kendim yapıyorum. Ya da saç şekillerini kendi kendime böyle kafamda uyarlayıp yapıyorum vesaire bilmem ne. Zaten saçlarımı çok seviyorsunuz diyebilirim. Çünkü genelde benim saçlarımla ilgili çok soru geliyor bana. Bugün de sizinle birlikte genelde evde yine yapılmayan, yine böyle cesaret edilemeyen, acaba bir şey olur mu acaba ya diye düşündüğünüz bir saç konusuna dahil oldum. Ne yapacağız bugün? Bugün evde kendimiz Brezilya fönü yapacağız. Bunun için bir marka araştırmasına giriştim ve Natura Keratin Türkiye diye bir markayla karşılaştım. Bunun böyle Instagram hesabına denk geldim, YouTube'da bir iki videosuna denk geldim ve güvenilir bir site olduğuna karar verdim kendimce. Hem de bayağı böyle ürünler bana geldiğinde çok özenli bir şekilde geldi. Biliyorlardı benim YouTube kanalımda olduğunu ve böyle bir video çekeceğimden de haberleri vardı. Belki de o yüzden böyle özenli bir şekilde gönderdiler. Hiç bilmiyorum ama bugün bu ürünleri sizinle birlikte deneyeceğiz ve videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın diyorum. Çünkü Natura Keratin sizleri unutmadı ve sizler için hediyeler ayarladık. O şekilde hemen başlayalım. Bana Natura Keratin'den iki farklı kutu geldi. Birisi bu bakımlı olmak işte vesaire diye bir kutunun içinden çıkanlar. Bir de bir kutu daha geldi. O da şöyle yakından göstereyim. Üstünde adım ve soyadım yazan bir kutu. Böyle içini açtığımda, bu arada hiçbirinin paketlerini açmadım. Bir tane bakım kremi maskesi geliyor. Bir tane şöyle onların göndermiş olduğu yine tarak var. Bir tane de sülfatsız şampuan var. Bunun büyük boyunu göndermişler. O keratin bakım setinin içinde bunun küçük boyu da mevcut. Bugün saçlarımı onunla yıkadım. İki kere yıkamam gerekiyor onu. Ondan sonra saçım böyle biraz kurudu. Biraz da kurutma makinesiyle kuruttum ve şimdi diğer işlemlere geçeceğiz. Bir de söylemeyi unuttuğum bir tane böyle argan yağı göndermişler. Bunu biraz denemiş olabilirim videodan önce ama çok beğendim gerçekten. Çok güzel bir ürünmüş. Şu an geldim ama kurutma makinesi bu kadar gelebiliyor. Buradan kurutabildiğimi kurutacağım. Öbür türlü kurutup hemen geri geleceğim. Makineyi çok sıcağa almıyorum. Orta sıcaklıkta kurutacağım saçlarımı. Evet, saçlarımı kuruttum, geldim. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bu keratin bakıma başlıyoruz. Saçlarımı 3'e 4'e ayırıp böyle. Hangisiydi? Ben üstüne yazdım unutmayayım diye. Bu keratin, evet. Üzerinde hair treatment yazıyor. Bu bir keratin. Bunu işte dediğim gibi 3'e 4'e ayırıp saçlarımızı bu şekilde uygulayacağız. Ondan sonraki işlemlerde anlatacağım. Şimdi hepsini anlatasım geliyor ama sıra sıra yapacağız. Highlighter'ım görünüyor mu ya?
Şimdi saçlarım tamamen şükürler olsun ki bitti. Çünkü gözlerim şu an kıpkırmızı. Bu tarz ürünlerin böyle açıcı gibi olsun, böyle kalıcı ürünlerin kullanılan şeylerde genelde hep böyle gözleri yakar. Yani bunu biliyordum ama gerçekten çok zorlandım. Hani böyle bir iki şey yapışımı direkt gözlerim aktı falan. Neyse bunlar olabilir şeyler. Bunlar olabilitesi yüksek şeylerdi zaten. Bunları biliyordum. Şimdi saçlarımı böyle 5 dakika beklettim. Şöyle şuralarına toka tuttum önüme gelmesin. Çünkü önüme geldiği an saçım gözlerimi yakıyor. 5 dakika beklettim. Şimdi kurutma makinesinde kurutacağız. En sonunda saçınızın kendi boyutuna göre düzleştireceğiz. Yani boyutuna derken kalınlığı, inceliğine göre bir düzleştirme yapacağız. Bayağı bir uzağa aldım çünkü saçlarımı biraz göstermek istedim. Şu an gerçekten gözlerim çok yanıyor. Yani ve bu saçı yaptıktan sonra dışarı çıkmam lazım. Bu saç hep böyle yakacaksa gözlerim, yani bilmiyorum. Saçlarımı şimdi düzleştireceğim. Benim düzleştirme şeyim kaçtı? Ben not almıştım. 120 ile 130 arasında falan bir düzleştirme yapacağım ben. İnce ince halde böyle tamlar alıp düzleştireceğim. Yeniden merhaba. Şimdi saçımın hepsini düzleştirdim. Şöyle kalkayım biraz. Ve geldim. Saçlarımı şu ana kadarki şeylerinden, zorluklarından bahsedersem bu işlemlerin gözü çok fazla yakıyor. Saçlarda ağırlık yapıyor bu ürün. Yani 3 gün boyunca böyle düz dolaşacağınızı düşünürsek konuşamadım. Ve hani biraz meşakkatli bir iş ama kalıcı bir şey istiyorsanız zaten çok da basit bir şey beklemezsiniz. Benim tek sıkıntım gerçekten gözlerimi çok fazla yaktı. Yani çok üzgünüm. Markayı kötülemek amaçlı da söylemiyorum. Bu herhangi bir markadan alsanız da yine aynı işlemi, aynı sonucu verecek. Yine gözlerinizi yakacak. Çünkü hani bu işin doğası gibi bir şey. Saçlarımı kuruturken ve düzleştirirken priz uzak olduğu için çok yaklaşamadım ama zaten kurutuyorsun ve üstünden saçın geçiyorsun düzleştirmeye. Yani çok bir aman aman problem, yani bir işlem olmadı orada. Dediğim gibi işin en büyük kısmı bugündü. Yarın sadece düzleştireceğim. Tekrar bayağı bir büyük ihtimalle ağırlaşacak. En son pazartesi günü yıkayacağım. Bakalım nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Gerçekten bayağı bayağı merak ediyorum. Şimdi hemen hazırlanıp evden çıkmam gerekiyor. Söylemem gereken bir şey var mıydı? Bilmiyorum. Şu an aklıma gelmiyor. Gelirse eklerim şuraları bir yerlere yazı olarak. O şekilde yarın görüşürüz. Günaydın. Tekrar merhaba. Günaydın diyorum. Çünkü daha kahvaltı Yapmadan videonun başına oturdum. Videoyu bitirmeye çalışıyoruz. 3 aşamalı olduğu için öyle uyanır uyanmaz hemen yapayım ki hani gün sonunda ben işte şey yapmayayım, zorlanmayayım diye, hem de saçlarım gitgide ağırlaşmasın diye. Şimdi daha saçlarımı bile taramadım. Tarayacağız. Tarağı bulabilirsem tarayacağız. Bu arada biliyorsunuz bugün sadece Allah'tan düzleştirme işlemi yapacağız. Onun dışında öyle gözümüzün yakacağı bir şey olmayacak. Bu arada şöyle bir dipnot vereyim. Dün bir yaklaşık 2 saat gibi bir sürede tekrar gözlerim, hani saçım gözümün önüne geldiğinde gözlerim yine yanmaya devam etti. Ama onun dışında artık yanmıyor gözüm, işte saçım gözüme yaklaştığında. Hani şey falan sandım, hani hep mi yanacak bu saçım, yıkayana kadar hep böyle mi devam edecek? Çünkü gözlerim akıyor gerçekten böyle. Ondan sonra zaten Natura Keratin Türkiye ile iletişime geçtik vesaire. Onlar yine aynı şekilde 1-2 saat süreceğini söylemişti. Öyle de oldu nitekim. Şimdi saçları tekrar düzleştireceğiz. Şöyle şuradan toplayayım ben. Bu arada yine aynı şekilde 220 ile 230 dereceyle ayarladım. İnce tutamlar halinde düzleştiriyoruz. Ve saç düzleştirme işiyle işim bitti. Şimdi saçlarımı bu ne kadar <laughs> temiz olan tarağımla tarayacağım. Şöyle son bir kere. Ve ikinci günümüz, yani yapmamız gereken ikinci aşamada bugün bitti. Yarın son gün. Yarın gerçekten merak ediyorum. Acaba hani tamam böyle duştan çıktıktan sonra böyle bir şey olmaz anlarım ama güzel bir şey bekliyorum. Umarım beni şaşırtmazlar. Ay, beni yanıltmazlar <laughs> pardon. O şekilde yarın, yani bir 5-10 saniye sonrasında görüşürüz. Üçüncü gün tekrar birlikte oluruz. Hoşçakalın. Herkese tekrar merhaba. Bugün üçüncü gün saçlarımı sülfatsız şampuanla yıkadım. Şimdi saçlarımı kurutacağız. Çok <laughs> merak ediyorum. Böyle önlerinden çok ümitli değilim çünkü yaz geldi, artık saçımı çok fazla önlerde tutamıyorum. Bu işte işlem sırasında saçınızı toplamamanız lazım ya da kulak arkasına atmamanız lazım. Ben genelde böyle dolaştım. Onun için önlerde biraz iz çıkmıştı ama bakacağız. Şimdi bir kurutalım.
Hayır. Git. Dışarı. Git. Geç hadi geç. Şimdi son olarak saçlarıma bu argan yağını uygulayacağım şu şekilde. Dediğim gibi ama ben bunu ıslak saça kullanmıştım. Bir kere denedim demiştim. O zaman ıslak saçta gayet güzeldi. Şöyle 5 pompa <laughs> kadar aldım. Benim saçıma anca yeter. Şöyle elimle biraz ısıtıyorum. Dediğim gibi saçlarıma yapabileceğim bütün işlemlerin hepsi sona erdi. Bu kadardı. Şöyle saçlarımı birazını geriye atıyorum. Şöyle kalkayım biraz bakın. Yani şu an ilk böyle gerçekten ilk zamandaki kurutmama nazaran çok daha iyi. Yani en azından bir düzlük var. Evet şuralarda biraz dalgalanmalar var ama hani şey olur genelde arka kısımlar hep çok dalgalı olur. En azından benim öyle. Şu an saçım bayağı yumuşak geliyor elime. Gerçekten öyle ve bu argan yağını falan da bayağı beğendim. O da çok güzel ağırlaştırmadan bakım yapıyor saçlara. O şekilde ben sonuçtan gayet memnunum. Böyle bir şey denemenizi tavsiye eder miyim? Yani ben ederim açıkçası. Genelde bu tarz şeyleri <laughs> evde yapmayı daha çok seviyorum biliyorsunuz.